Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı, pırasalı ve çökelek karışımlı bir börek tarifi vereceğim. Bunu yapmak için önce bir demet ıspanak alıyoruz. Güzelce yıkadıktan sonra ıspanaklarımızı ufak ufak doğrayıp suyun altında 4-5 su bu şekilde yıkıyoruz. İçinde herhangi bir kum taneci, yabancı otlar kalmayıncaya kadar temizleyip yıkıyoruz. Daha sonra bunu bir süzgece alıp suyunu süzdürüyoruz. 2 tane pırasamız var. Bunları ince ince doğrayacağız. 5 tane yufkamız var. Hazır yufkadan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yufka yeterli oluyor bir tepsi, fırın tepsisi için. Sosunu hazırlamak için 2 tane yumurta, 1 bardak su bardağı, klasik su bardağı yoğurt, 1 bardak zeytinyağı ve unumuz var. Unumuzda 75 gramlık beyaz un kullanıyoruz. Bu da kaşık olarak yaptığımızda yemek kaşığı ile tepeleme 2 yemek kaşığı dolu dolu aynı ölçüye tam geliyor. Bunların hepsini kabımızda karıştıracağız. Böreğimizin içine iç malzemesi olarak da çökelek, lor, hepsi olabilir. Kesik dediğimiz, yöreye göre ismi değişiyor. Bundan da bir kase iç malzemeye koyacağız. Pırasalarımızı da bu şekilde önce ağız kısımlarını kesip daha sonra ince ince minik minik bu şekilde hepsini doğrayalım. Pırasalarımızı doğradıktan sonra hepsini ıspanağımızın üzerine ekliyoruz. Bir kase kesiğimiz var. Onu da ekliyoruz. 2 orta boy kaşık pul acı biber. Orta acılıkta bu. Arzu ederseniz koymayabilirsiniz de. Biz sevdiğimiz için bunu da ekliyoruz. 1,5 orta boy kaşığımızla şeker kaşığı. Tuzumuzu da ekliyoruz. Ve şimdi bunların hepsini harmanlayacağız. Hepsini güzelce bu şekilde ıspanakları pişirmiyoruz arkadaşlar. Çiğden yapacağız bunu. Elimizle ıspanaklar ölünceye kadar bu şekilde sıkarak hepsini birbirine karıştırıyoruz. Güzelce bütün malzemeyi birbirine karıştıralım. Yoğurma işlemi bittikten sonra ıspanağımız bu şekilde küçülüyor arkadaşlar. Ispanaklarımızı iyice ezdikten sonra bu hale geliyor arkadaşlar. İyice küçülüyor. Şimdi süreceğimiz sosumuzu da hazırlayalım. Yufkanın üzerine süreceğimiz sos için bir su bardağı yoğurt. Yoğurdumuz yoksa süt de kullanabiliriz.
Bir bardak zeytinyağı, bir su bardağı, 2 tepeleme yemek kaşığı 75 grama denk geliyor. Unumuzu da ekliyoruz. Şimdi yumurtalarımızı da içine kıralım. Şöyle yapalım, kabuk kaçmasın içine. 2 tane yumurtamızı da içine kırdıktan sonra şöyle bir karıştırıcı yardımıyla güzelce bunu karıştıracağız. Eğer ki bu çok koyu olursa, yoğurdun suyundan varsa onu da ilave ederseniz biraz daha sulu olur. Eğer yoğurdumuzun suyu yoksa buna yarım bardak kadar su da ilave edebiliriz. Buna un koymamızın sebebi de yufkalar hazır olduğu için elde açmış gibi oluyor. El açma böreği gibi oluyor tadı içine un ilave ettiğimizde. Şimdi sosumuz biraz yoğun. Buna yarım bardak kadar da su ilave edeceğiz. Şimdi böyle yarım bardak kadar suyumuzu da ilave edelim ve karıştırmaya yine devam ediyoruz. Bu biraz daha sıvı hale geldi. Şimdi bu sosu yufkamızın iç tarafına sürüyoruz. Bunu iyice bir karıştıralım. Evet, bu kıvam yeterli. Şimdi bunu yufkamızı açıp sürelim. Şimdi bu şekilde sosumuzdan böyle alarak serpiştireceğiz. İster bir kaşık yardımıyla, ister fırça yardımıyla bütün her tarafını bu sosumuzdan bu şekilde sürüyoruz. Yufkamızın her yerine değecek şekilde yapalım bunu. Fazla fazla da sürebiliriz. Böyle şöyle gezdire gezdire yufkamızın bütün her tarafına sosumuzu sürelim. Şimdi bir bıçak yardımıyla yufkamızı böyle orta yerden ikiye, daha sonra tekrar böyle bu şekilde bölerek yufkamızı dörde bölüyoruz. 4 parçaya böldük yufkamızı. Şimdi böyle 4 parçaya böldükten sonra arzu ederseniz bu şekilde böyle her tarafına bir parçanın her yerine de böyle o iç malzememizden koyarak böyle katlayabilirsiniz. Şöyle katlayalım. Bunu katladıktan sonra hafifçe şöyle elinizle çevirebilirsiniz. Ve bunu böyle dolayarak şöyle gül şeklini verdiriyoruz. Bütün parçalarımızı böyle yapalım. Şimdi diğer parçamızı da, bunu da şöyle sadece uç kısmına da koyabilirsiniz iç malzememizi. Şöyle. Hemen bunun da aynı şekilde böyle kenarlarından hafifçe iyice katlayıp bunu böyle dolayabilirsiniz. Şöyle elimizde hafifçe böyle sardırıp bunu da böyle hemen şu şekilde gül şeklini verdirip böyle böyle bütün parçalarımızı yapıp tepsiye sıralayalım. Her bir çeyrek parçamızı böyle gül böreği gibi saracağız. Böyle içine uç kısmını koyduktan sonra bu şekilde katlıyoruz ve yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra bu uç kısımdan içe doğru şöyle bu şekilde katlıyoruz ve daha sonra bunu tepsimize yerleştiriyoruz. Bütün yufkalarımıza aynı malzemeyi koyarak bu şekilde, isterseniz iç tarafa da uçlarını bu şekilde katlayabilirsiniz. Ve tekrar bunu da içe doğru böyle kıvırıyoruz. Bütün yufkalarımızın hepsini bu şekilde yapıp tepsimize dizelim. Masamızın üzerinde de bu şekilde de yapabiliyoruz. Yufkamızı açıp içine sosumuzu sürdükten sonra kenar kısımlarından katlayalım. Ve bu şekilde kıvırarak şöyle gül böreği yapıyoruz. Bunları tepsimize sıralayacağız. Tek tek hepsini aynı şekilde yanlarını içine katlıyorum ben. Katlamadan da yapılıyor. Böyle yuvarlayıp kol böreği gibi sardıktan sonra yuvarlatıp gül haline getiriyoruz. Bu şekilde bütün hepsini yapalım. Bu şekilde tepsiye hepsini sıralıyoruz. Ve sosumuzdan kalan miktarını da bunların üzerine bu şekilde birer kaşık Koyarak bütün hepsinin üzerine bunu böyle bu şekilde sürelim. Bütün hepsinin üzerine sosumuzu sürdükten sonra bu şekilde de fırına verebilirsiniz. Ben üzerlerine çörek otu ve susam da ekliyorum. İsterseniz bundan da üzerine bu şekilde koyabilirsiniz. Hepsine biraz biraz çörek otunu koyduktan sonra susam da ekliyorum. Çok lezzetli ve güzel, yumuşacık bir börek oluyor. Hepsini böyle koyalım. Üzerini de tamamladıktan sonra bunu 180 dereceli fırında 40-45 dakika kadar pişireceğiz. Fırın ısısının ayarını ben kendi fırınımda 180 derecede pişiriyorum. Fakat farklı fırınlarda siz nasıl pişiriyorsanız, kaç derece pişiyorsa fırınınızda böreğiniz, o miktarda takip ederek kontrollü bir şekilde 40-45 dakika pişirelim. Fırından çıkardım arkadaşlar, bakın. Yumuşacık, puf puf. Şu anda çok sıcak, biraz soğusun, iç kısımlarını size daha sonra göstereceğim. Böreğimiz yemeğe hazır. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Soğuduktan sonra böreğimizi kestim. Bakın. Yumuşacık. Lezzeti de bir o kadar güzel. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun.